Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz şimdi? Kalan kalan kalanı hallettik. Sayı benzeri kesir problemleri, basit kesir problemleri hallettik. Biraz daha kolayları çözdük. Şimdi dördüncü dersteyiz. Zıplayan top problemlerini çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çok zor bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. Çok yakın tarihte sorusu yok ama konunun mantığını anlamakta fayda var. Çünkü çalışırken bu sorular karşınıza çıkacak. 270 metreden bırakılan bir top yere her çarptığında bir önceki düşüş yüksekliği 1/3 kadar yükselmektedir. Tamam. Bu da göre top ikinci kez yere çarptıktan sonra kaç metre yükselir diye bir soru sormuş. Şimdi topun bırakıldığı yükseklik belli olan sorular var. Bırakıldığı yükseklik belli olmayan sorular var. İkisi de çok zor değil bana sorarsanız. Mantığını iyi anlamanız yeterli. Topun nereden bırakıldığı belli mi? Burada belli. Kaçtan bırakılmış? 270'ten. Peki top yere kaç defa çarpacakmış? 2 defa. Ne kadar yükselecek peki? 1 bölü 3'ü kadar. O zaman 270'i evet 1 bölü 3 olarak 2 defa yazmamız lazım. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Bu kadar. Yok başka bir şey yok. Şey var ya. Bu. 3 defa çarparsan olur. 1 bölü 3 bir tane daha yazacaksın. 4 biraz zor mesela. Bir tane daha yazacaksın. Bir şey yok ki. Tersten sorabilir. Nereden bırakıldığını vermez. Şu kadar yükselmiştir der mesela. O zaman da şöyle yapıyorsunuz. X'ten bırakıyorsunuz topu. 2 defa yere çarptı mesela. Sonra da karşıya diyor ki atıyorum 40 santim yükselmiştir diyor. X'i buluyor. Bu da nereden bırakıldığını verir size. Böyle soru soracağız birazdan zaten. Bunu yapalım, bitirelim. Çok zor bölüm değil. 3'e böldüm bunu 90 yaptı. 3'e böldüm 30 yapmış oldu. Eşittir. Karşıda 30 metre olmuş olur. Anlaşıldı mı? Hikaye bu. Başlayalım. Bir şey yok. Sorumuz ne? 280'den bırakılan bir top yere her düşüşünde bir önceki düşüşün 1 bölü 2'si kadar yükseliyor. Top ikinci kez yere çarptıktan sonra kaç metre yükselir demiş. Hemen biraz elimiz iyice alışsın. 280'den topu bıraktım. Evet. 1 bölü 2'si kadar iki defa iki defa çarpmış. 2 defa yazıyorum. 3 olsa 3 defa yazıyorum. 4 olsa 4 defa yazıyorum. Yani farklı bir şey yok. Burada sadeleştirmemizi yapalım istersen. 2'ye böldüm 140 geldi burası. Bir daha 2'ye böldüm 70 olmuş oldu. Cevap da ne oldu o zaman? 70 metre. Santim mi? Metre. 70 metre olmuş oldu. Yani top ikinci kez yere çarptıktan sonra 70 metre yükselir diyorum yani. Cevap ne geldi yani? B şık gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Belli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her düşüşünde bir önceki düşüş yüksekliğinin 2 bölü 5'i kadar yükselmektedir. Cümleyi bir daha okuyorum. Belli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her düşüşünde bir önceki 2 bölü 5'i kadar yükseliyor. Tamam. Top yere ikinci düşüşünden sonra 160 santim yükselmiş. Şurayı çizelim. Pardon. Top yere ikinci düşüşünden sonra 160 santim yükselmiş. Yapalım hemen. Topu X'ten bırakacağız bu sefer. Nereden bırakıldığı çünkü belli değil. İki defa zıplamış değil mi? 2 bölü 5 iki defa düşmüş. 2 bölü 5'i yanına iki defa yazacağız. Ve bunu kaç defa yazacağınız soru belirtiyor yani. Kaçıncı kez diyorsa o kadar yazıyorsunuz. Ve top ne kadar yükselmişti? 160 santim yükselmişti. Üst taraf x çarpı 4 bölü 25 eşittir 160. Burada 4'e böldüm. 40 geliyor. 25'te bunu çarptığımız zaman da x eşittir kaç olmuş oluyor? 1000 olmuş oluyor. Cevabımız ne çıktı? Denizli geldi. Top demek ki 1000 santim yükseklikte ne yapılmış? Bırakılmış.
Belli bir yükseklikten bırak, 3. sorudayız. Bırakılan bir top yere her çarptığında düştüğü yükseklik 3 bölü 5'e kadar yükselmektedir. Bu top ikinci kez çarptığında 108 santim yükseliyorsa birinci kez çarptığında kaç santim yükselir? Sorduğu şey değişti. Nereden bırakılmıştır demedi. İlk kez çarpınca kaç santim yükselir diye soru sordu. Şuna dikkat. Şimdi bunu iki yolla çözeceğim ben. Aynı yol aslında. İki yol derken bir şey anlatacağım burada. Bir dinleyin beni. Bakın bakın ne anlatacağım vardı ya. Şimdi topu x'ten bıraktık. 3 bölü 5 demiş. İki defa 3 bölü 5'i bir alalım. Şöyle. Tamam. Ne kadar yükselmiş top? Ne kadardı? 108. Karşıya 108'i yazdım. Doğru mu? Bir yol x'i bulursunuz. X nereden bırakıldığıdır. Sonra bir defa 3 bölü 5'ini almanız lazım. Çünkü birinci kez çarpınca kaç santim yükselmiş diye soru sormuş. Şimdi bulalım isterseniz. 3 kere x 9 çarpı 9 bölü 25 yapar. Karşıda 108 var. Burada 9'a bölersek 108 12 gelir. 25 ile çarptığımız zaman da x eşittir kaç olmuş olur? 300 olmuş olur. Metre miydi bu? Ona bakayım. Santim. 300 santimden bırakılmış. Top nereden bırakılmıştır diye soru sormamış. Top birinci kez çarptığında kaç santim yükselmiş diye soru sormuş. O zaman 300 olan topu evet bir defa 3 bölü 5 olarak yere çarpmamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapalım. 5'e bölersem 60 olur. 3 60 kaç gelmiş olur? 180 gelmiş olur. Cevabımız Adana çıkar. Şöyle de yapma hakkınız var diye bir yol daha anlatacağım size. Şu da bir yol yani bence. X alırsınız. 3 bölü 5 iki defa yazdınız. Şimdi sorduğu şeye göre denklem çözün. Karşıda 108 var. Adam bize ne sormuştu şimdi? Demişti ki birinci kez çarptığında kaç santim yükselir diye sormuştu. Yani x'i bulsan da x'in bir defa ne yapacaksın? 3 bölü 5'ini almanız lazım. O zaman şu kısmı soruyor bize bak. X'i bulsan da 3 bölü 5'ini alman gerekmiyor. Sadece burayı bulursun. Yani şu 3 bölü 5 işlemi soksanız yeter. Onu işleme dahil edin yani. Şuraya dahil etmeyin. Burayı soruyor zaten. Yani x'i bulmadan da çözüm yapılabilir burada. Yani x çarpı evet 3 bölü 5 eşittir diyorum. 3'e bölersem buraya 36 gelir. 5 ile çarparsam da cevap kaç gelmiş olur? 180 gelmiş olur. Bu da bir yöntemdir. Biraz daha profesyonellik ister. Anladın mı demek istedim? Genelde ben buranın öğrenci olduğunu, öğrenci burasını öğretmenin böyle yapacağını düşünüyorum. Şahsi olarak böyle yapan varsa da tebrik ediyorum. Bitireceğiz. Bir tane de böyle yükselmiştir yerine yol alma sorusu var. Onu da yapalım, kapatalım konuyu. 300 metre yüksekten bırakılan bir top yere her çarptığında düştüğü yüksekten 2 bölü 5'e kadar yükseliyor. Tamam. Bu top yere 3. kez çarptığı anda toplam kaç metre? Bak soruya dikkat. Buna göre top yere 3. kez çarptığı anda toplam kaç metre yol almış olur? Bak toplam kaç metre yol al. Yol almak ayrı bir şey. İnerken yol alıyor. Çarpıyor çıkıyor yol alıyor. Doğru mu? İniyor bir daha yol alıyor. İnerken ve çıkar hep yol alıyor değil mi bu top? O zaman şöyle yapacağız. Şimdi bakın topu şuradan bıraktım. Tamam. Top yere düştü.
Tekrar çıktı. Daha az çıkar ama. Buradan tekrar yere düştü. Bak şu an birinci kez yere çarptı. İkinci kez çarptı. Tekrar çıktı. Buradan tekrar düştü ve üçüncü kez yere çarptı şu top. Burayı anlayabildiniz mi? Bak tekrarlıyorum. Top yok. Buradan bıraktık. Yere çarptı birinci kez. Çıktı. Düştü. Çıktı. Düştü. Burada bırakacağım. Niye? Üçüncü kez yere çarptığı anda diyor. Bu da carpe diem, anı yaşayacağım. Üçüncü kez yere çarptığı anda. Yani burada bırakmanız lazım. Bak bu birinci kez çarptığı an. Bu ikinci kez. Bu da üçüncü kez. Aldığı yolda bunların hepsinin toplamı. Anlaştık mı? Peki topu nereden biz bırakmıştık? Topu 300'den. O zaman şu bıraktığım yer şurası 300 metre. 300. Top peki yere çarpınca kaç santim yükselmişti? 2 bölü 5. Kaç metre yani? 300'ün evet 2 bölü 5'ini alıyorum. Yani yükselme miktarını bulmam gerekiyor. Çünkü 300'ü 5'e bölersem 60 gelir. 60 çarpı 120 çıkar. O zaman topumuz 120 santim yükseldi metreye de. <coughs> Bakın burada ben size bir atasözü söyleyeyim. 120 yükseldi ya. Topun buradan düşmesi lazım. Bak top yükseldiği yerden düşer. Bak bunu yaz bir yere, atasözü bu. Arog filmi gibi oldu ama top yükseldiği yerden düşer. Top nereden düşer? Yükseldi. 120 çıkmış. 120'den düşecek. Burada 120 olur. Sonra yere çarpınca bir daha. Bu sefer 120'nin 2 bölü 5 kadar yükselmesi gerekiyor. O zaman 120 yazıyorum. Evet 2 bölü 5 kadar yükseliyor. 5'e bölersem burası 24 yapar. Çarparsam 48 yapar. Doğru mu? Top yükseldi. Burası 48 olur. Burası da 48 olur. Doğru mu? 48 yükseldi. 48'den düştü. Üçüncü kez yere çarptığı an bu an. Değil mi? Biz bu anı yaşayacaktık. Üçüncü kez yere çarptığı ana kadar toplam kaç metre yol almıştır demek. Bunların hepsinin toplamı demek. Şunları topluyoruz. Burası kaç? 300 artı burası 120 artı burası bir daha 120 var. Bir daha 48 var. Bir daha 48 var. Burayı anlayabildiniz mi? 300 artı 120 artı 120 artı 48 artı 48 var. Bunları topluyorum. Kaç ya? 300, 420, 540, 96, 636. Hiç inanmıyorum şu an doğru topladım ama bakacağım. Var mı şıklarda? Varmış. Varsa doğrudur ya. Bir daha toplayayım bak. 300, 420, 540, 96 var orada. 636. Evet doğru oldu. Cevap Edirne çıkmış oldu. Yani kaç metre yükselmişti, yol almıştır derse yükselme yerine şekil çizmeniz lazım. Şekil çizip o anı bularak soru çözmeniz lazım yani. Anlaştık mı? Bu noktaya lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Evet, zıplayan top sorularını bitirmiş olduk. Ne kaldı geriye? Orta noktası kayan ters soruları var. Bir de dolu kap boş kap sorusu var. Soru tarzı bitiyor. Bir tane de böyle karışık, yani kendini kur kendini çöz, kesir yap, kesir konusunu kapatacağız. Sonra 5 tane öğrenme kontrol testi sizi bekliyor orada. Ne diyorum her zaman olduğu gibi, evde yalnız kalmayın, ben de kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.